Bugün çok anlamlı bir gün. 24 Kasım Öğretmenler Günü. Biz de bugünün önem ve anlamına uygun olarak çok değerli eski bir öğretmenimizi bulduk. Türk Milli Eğitimine uzun yıllar hizmet etmiş Hilmi hocamızla bir aradayız. Dile kolay, milli eğitime uzun yıllar hizmet vermiş. Çok zor şartlar altında çocuklar yetiştirmiş çok değerli bir isimle bir aradayız. Hilmi hocam, teşekkür ediyorum öncelikle bu söyleşi kabul ettiğin için.
Sağ olun.
İlk meslek yıllarını hatırlıyor musun? İlk görev yerin neresiydi?
Şimdi ilk meslek yıllarım 1954-55 mezunuyum. Savaştepe İlköğretmen Okulu. Yani <clears throat> köy enstitüsü olarak girdik.
Oradan çıkıştı. Tamam, tamam,
Öğretmen kökenli olarak çıktık. <laughs> Ve 54-55 yılında Denizli'ye Çal Kazası Dayılar Köyü'ne tayin çıktı.
tamam.
Bir 5 sene orada ikamet ettik, çalıştık, çabaladık. Bir şeyler yapmaya memleket için uğraştık. Ondan sonra ikinci tayinimiz Balıkesir Surut Kazası Kepekler Köyü. Ve orada da 5 sene de orada görev yaptım.
Orada da görev yaptık. Daha sonra maşallah nasıl aklınıza kalmış?
<laughs>
Evet.
Ondan sonra Bandırma merkeze bağlı. O zamanın Debleki, bugünün de Doğruca isimli köyünde 4-5 seneye yakın orada da kaldım. Son yerim Bandırma Merkez, Marmara İlkokulu. 16,5 senede bir fiil orada elimden geldiği kadar mücadele, mücadele ederek bir şeyler yapmaya çalıştık.
Harika, harika.
Ve 16-17 sene hiç kimseden huzursuzluk olmadan yüzümün akıyla ve buradan emekliye ayrıldım.
Ne kadar ne kadar güzel. Sizde çok anı vardır.
Anılar <laughs> yani yetmez ama bugün
Sayfalar yetmez anlatmaya. Birkaç tanesi aklınıza gelen varsa hiç unutamadınız.
vallahi
İşte müfettişler teftişe gelir size.
şimdi bir tek anımı söyleyeceğim.
Evet.
Marmara İlkokulu birinci sınıf aldım. Birinci sınıf okuyorum. Birinci sınıflar da Şubat'ın 16-17 şuralarında. O zamanın müfettiş geldi, ziyaretime geldi yani. Ve içeri girince hoş beş çocukları bir yoklama yaptı. İnceledi, inceledi. Ders sonuna doğru bana dedi ki, hocam bu ikinci sınıf mı dedi. Birinci sınıflar okutuyorum.
Şaşırdı.
Şaşırdı. Şimdi ben de yani bunu böyle duyunca tabii ben yaptığım emeğin de bir karşılığını almış oldum.
Gururlandınız.
Gururlandım. Yani gurur yaşadım yani.
Haklı bir gurur yaşadınız.
Hani en büyük şeyim, sevincim budur yani ben şimdi.
Unutamadığınız. Peki karşınıza yetiştirdiğiniz öğrenciler çıkıyor mu toplumda?
Bugün, bak bugün belki şunu samimi söylüyorum.
Karşılaşıyor musunuz? Evet.
Okulda bana da biraz sert öğretmen derlerdi ama bu sertliği sevgiyle yapıyorum. Bak bu şeyi sevgiyle yapıyorum.
Harika, harika bir mesaj.
Yani bir öğretmen mesleğini yapışır şekilde. Bugün o zaman bana diyorlardı ki, halen bugün söylüyorlar, sen o zamanlar ne sertmişsin bilmem ne. Şimdi benim sınıfıma ben gireyim girmeyeyim. Benim kapımın önüne bir öğretmen gelsin, veli gelsin, şu gelsin, bu gelsin, içeride öğretmen var zanneder. Yani bu kadar ben disiplin ama disiplini de severek, öyle döverek değil.
O kadar disiplinli. Bunu bugünkü öğretmenlere ulaşması açısından sonra sevgiyle öğretmenlik, disiplin nasıl sağlanır?
Yani
Bunu açar mısınız?
şimdi bak, sevgiyle çocuğu hırpalayarak değil, onun onurunu kırarak değil, onu sevgiyle, göğsüne, kalbine, o senin bir çocuğun gibi yanına yaklaşarak, bunlara sahip çıkarak, bunları ancak öyle kendine bağlarsın.
Sahip çıkarak.
Yoksa bir çocuğu dövmüşsün, bağırmışsın, çağırmışsın, o senden daha çok uzaklaştırır.
Harika, harika.
O uzaklaştırır. Ya bizim prensibimiz buydu. Ama ben bugünkü okullarda bilmiyorum, arkadaşlarıma şey olmasın ama biraz daha bu şey kaymış gibi görünüyor yani.
Karşınıza değerli yetiştirdiğiniz değerli öğrencileriniz çıkıyor mu? Hiç karşılaştınız mı?
Çok çıkıyor, çok çıkıyor. Benden hepsi var yani. Mühendisi var, doktoru var, bilmem subayı var, hepsi çıkıyor ve benim hemen hemen her zaman ararlar. Şimdi gene <laughs> cepten aradılar.
Harika.
Ha, ben 30 seneyi geçti, emekli oldum halde. Yani benden şey alanlar arar.
Hilmi Hocam, son olarak şunu sormak isterim. İyi bir öğretmende hangi özellikler bulunmalı?
Valla iyi bir öğretmende evvela benim için ahlak, dürüstlük, yani aldığı emeği, yani paraya karşı emeğini vererek çalışan ve bundan kendine bir şey duyan, yani bunu ben yetiştiremezsem benim için vicdan azabı olur diye bir duygu geçen bir öğretmen muhakkak ki başarılı olur.
Harika mesajlar verdiniz. Öğretmenlikten çok para kazandınız mı?
<laughs>
Gülmeyin, varsa söyleyin bize.
Valla ben <laughs> öğretmenlikten hiç, yani aldığım aylıktan başka hiçbir para kazanmadım. Neye kazanmadım? Benim bütün öğrencilerim üzerinde hala takdir ederler. Ben bir saat, 2 saat fazla mesai de yaptım. Hani kendi şeyimle yaptım.
Fedakarlığınızla.
Bir tek bir şeyimden yani bir menfaat veya şey beklemiyorum.
Öğretmenlik parayla tartılmaz ve ölçülemez diyorsunuz.
Öğretmen bak hiçbir zaman parayla değer vereceksen öğretmenlik yapmayacaksın zaten.
Çok teşekkür ediyorum ve Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Nice yıllar.
Sağ ol.